Öbektaşı mevkiinde indik. Şimdi yukarı doğru Uğur Hoca'yla çıkıyoruz. Çoğunlukla palamut meşesi, arada Makedonya meşesi var. Fakat bonitet düşük. Çünkü su açığı dört dört buçuk aylık su açığı olduğu yazılı. Meral Hoca'nın tezinde. O da su açığı olan bir yerde. Haliyle hangi meşe olursa olsun bonitet. Evet, Makedonya meşesi. Değişik bir şey var mı Uğur Hocam? Şunlar tüylü meşe hoca. Şunlar Makedonya şey e, palamut meşesi. Buralarda baltalık baltalığa dönüştürmüşler.
Delik misin?
Halbuki tarla içlerinde falan tek olarak kalın çaplı örnekleri var. Ama buralar baltalığa dönüşmüş. İşte bu da Makedonya meşesi. Bu, buralarda hep baltalığa dönüşmüş. Arada tüylü meşe de var. Hep cehri her yerde şeydik. Buralarda işte yani insanlar nasıl yaşamış, nasıl geçinmiş, bağmışmış herhalde, batmış. Taş yığını, volkanik arazi. Yani buradan kaçan kurtulur. Öyle diyeyim. Değil mi hocam? Buradan kaçan kurtulur vallahi.
Ya mesela Ürgüp'te, Avanos'ta, orası da volkanik arazi ama inanılmaz bir üzüm bağları var.
Ama ora buraya kadar taşlık var mı oralarda?
Ama burada o zamanki şartlarla bunları ayıklamışlar, yapmışlar.
Tüf, tüf orada tüf çok.
Aynı şey Urfa'da, Karacadağ'da da var. Karacadağ da böyle.
Şu da aşağıda ayıkla.
Ama inanılmaz derecede temizlenmiş, teraslanmış.
Evet. Su da yok Uğur hocam.
Bu sayede tarıma açılmış.
Bu şey de yok ya. Su da yok.
Aslında volkanik e, eş o yüzden üzüm oldukça iyi.
Tamam, üzüm bağlarını gördük ama bu da azalmış zaten. Üzüm bağı da fazla yok kalmamış. Yani insanlar olmuş. Evet, arabamız bizi bekliyor. Kapatıyorum.